Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle arkadaşlar güvenlik kameralarına yakalanan Elmo Exe videolarını izleyeceğiz. Korku videosu. Bayağıdır video atmıyordum. Hem benim içinde korku olur hem de siz de izlersiniz falan diye. Bir de yanında bu var. Bu kişi var. Bu kim acaba? Bunda kanalı var arkadaşlar.
Merhaba.
İnkoş diye. Ona da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İkoş İkoş.
İkoş. O bana bulamazsınız onun kanalını. Yorumlarda bu bana şey attı. Yorum yazdı. Oradan bunun kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman korkmak istiyorsanız geçelim. Hadi başlayalım.
Around here? There's kids running away, bro.
Gel gel.
Look, they're literally running for their lives.
Aa.
Oh my god! That's why!
O orada arkadaşlar.
Bro, it's right there.
İşte izlesene. Bak Elmo orada adamla dövüşüyor.
It's gonna get him.
Elmore ne lan?
So we may have a problem.
Elmo eksi var, bilmiyor musun?
The other day, I went to
Elmo'nun kötü hali.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok.
McDonald's and I ordered myself a brand new Elmo Happy Meal.
Uy.
And long story short, the toy that I got may have transformed into a giant Elmo and is currently destroying my city.
Elmo eksi var ha. Böyle elma var ya, kukla var, onun kötü hali.
And I just got news that he's been breaking into houses, breaking into stores, attacking people, and we have to stop him.
Oy. Arkadaşlar burada o da izliyor. Akşam izliyoruz.
So I'm with my boy, Ollie.
Arkadaşı arkadaşlar.
<laughs> And Graphnix.
What up?
I only brought this guy around because if you guys remember, he's the reason why this is all happening in the first place.
Bu onun arkadaşı. Adam değil mi kılıçla gidiyordu yana.
Ya sen nasıl yükleniyor ya?
What do you mean I'm the reason?
Don't you remember you distracted me and I tripped?
Adam ölmedi ha.
Dude, this thing right here, man, I've never seen a Happy Meal look this Whoa, whoa.
Böyle McDonald's'tan söylüyorlar falan bunlar. O ona düştü.
No, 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 no. I didn't distract anything.
Google'dan nasıl resim eklenir galeriye?
You're just clumsy. You tripped. This is all your fault, okay?
Hiçbir şey anlamıyorum. İngilizcem sıfır.
It's not mine.
Okay, it doesn't matter.
Biraz biliyorum yani.
Here's the plan. Step one, we need to find where he is.
Bilmiyorum değil.
Herkese yeniden merhaba.
Kim followed the drone.
Ses yapma abi ya.
Now, step four is something that I have never...
Hadi hadi ya ben.
Jester, you're crazy. He's gonna beat you.
İlerlerden falan. Merak ediyorum neler olacak. Yani, ya reklam.
Ekranı videoya bağlayan uygulama.
Aa, oğlum reklam git.
Feel of some sort.
Bro, we're literally in the middle of the city and there's this ginormous, like, mountainy...
Evet arkadaşlar, Elmo'nun olduğu yere geldiler. Bu ormanlık alanlarındaymış falan.
Yeah, look at all like the hills and stuff.
Öyle drone'la
That
Oyun
bakacaklarmış.
Is weird.
oynarken kaydı nasıl alınır?
So you think we should maybe just, like, fly the drone up and see if we can catch anything, like,
Video kaydı.
Bak bu
around?
Yeah, I mean, this field is really good for him if he wants to slip in and out of neighborhoods,
işte Elmo kötü. Bunu izliyorlar bunlar.
Oyun
right? He can easily
Yeah,
oynarken ekran kaydı nasıl alınır
hide. So,
on top of that, he's literally red, so...
o uygulama.
yeah, if there's anything red in this field, it's going to be Elmo. It's going to be very easy for us to find him with the drone. So,
Yeah, so we find something.
Konuşuyorlar ama anlamıyoruz maalesef.
yeah, let's do it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ya abi açma ses.
You're gonna be the one flying.
Oh my god, the drone's going to be...
Oh my god.
So, I'm all set, man.
Abi kafayı mı yediniz? Ne diyorsunuz ya?
I am set too, okay?
Elmo işte buralarda çıkıyor.
There's literally a Cineplex right there.
Galiba, bilmiyorum tam ben. Hiç iyi.
One day we will.
One day they'll open up, man.
Bu böyle bir yerdeymiş.
So, okay, so from what I can see, toys on fire.
Kız kız.
I literally don't see anything
Evet arkadaşlar.
It's literally just a path to the door.
Ya arıyorlar drone'la.
There's like two trees and like it's pretty much it.
Onu bulacaklarmış falan. Ben bilmiyorum pek.
There's nothing there.
Yeah.
So let's take a look. Let's go to the Cineplex maybe, just see if there's anything lurking around there.
Yeah.
Okullar açıldı, ben gittim.
It'd be amazing, bro. If we could see that giant Elmo again, I would be ecstatic.
Hafta sonları varım. Ya nerede? Elmo nerede abi ya?
Is that like some trash or something?
Ya bura galiba.
There's a person right there. What the?
O ne, adam kaç.
Oh my god, what the hell?
O bisikletliler.
Buldum.
There's kids running away, bro.
Uygulamayı buldum.
Look, they're literally running for their
Aferin.
Navize.
lives.
Holy Jesus.
Why are they running like that?
Right? Dude, you think
What the hell?
Tamam.
Bro, he's
he's there?
Arkadaşlar Elmo orada şu anda.
right there.
Gör. Abi böyle
Do you see him?
No,
No,
arkasına bakarak sanki
follow him with the drone.
bro, what the hell?
gizleniyormuş gibi ilerliyor.
They're running for their life because there's freaking a giant Elmo. That's why.
Right? He's like, he's somewhere in.
Şimdi ben video çekeceğim ama
Ya sus. Ya abi bu ne ya? İlknur arkadaşlar gitti.
Look at this guy. He's so sketch.
Burada oyun oynuyor telefondan. Ben de devam edeceğim.
I don't know.
Arkadaşlar Elmo dediğim gibi gizlenerek şey yapıyor.
I don't want to get too close because if he sees like the drone, then might be like.
Abi yapma.
Yeah. Alert him of our presence.
Evet. Ben geldim.
Well, the issue is it's right there. Like he's right there. So I don't want him to know that we're in the truck.
Şimdi oğlum aşağı yürüyor.
You know what I mean? Yeah.
Neden acaba? Ne var aşağı?
So I want to get him away from the truck and then we'll go out and attack him.
Adamları mı? Ne yaptı lan bu Elmo?
What is he doing?
Bir şey yapıyor abi orada.
He's trying to get in the building.
Kapıya mı vuruyor?
That's crazy.
Dude, look, he's literally knocking on the door.
Kafayıymış abi bu Elmo'da. Eksi.
Oh my god, he's trying to get in.
Normal Elmo değil. Elmo'nun kötü hali. Zaten biliyorsunuz.
He'll actually be able to get in. Oh god, wait a minute.
Orada kapı gibi bir şey var. Açamadı galiba, geri dön.
There's kids back.
Onları mı fark etti?
Those kids are right there.
hayır ya.
Evet arkadaşlar.
Holy hell, dude.
Yine geldim.
They see him, they're like freaking out probably. They're
Elmo işte
They don't know.
like, I can't believe it.
kapı açamadı galiba, geri döndü.
I mean, it's a giant Elmo, right? Like, what do you even do?
Orada fark ettim acaba bunları, drone'u.
What the hell? Okay, so I guess he took off his attention from the kids, but they're still like kind of
Buna geldim mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
lurking.
Çok güzel vallahi
Let's just follow him, see what he's up
Yeah,
videoları.
to.
follow the Elmo. Let's pay attention to...
O demir bir ip var galiba, onu açtı.
I don't want to get too close though. Oh, he kind of got sus there.
Yukarı baktı.
He looked up for a second.
Devam ediyor. Ne yapıyor abi bu Elmo ya?
It's okay, it's okay. We'll be fine.
Anlamadım hiçbir şey.
Let's just keep looking.
Yeah.
Bro, is he? Dude, he's climbing the mountain.
Adamları öldürüp buraya mı geldi?
Look, he's climbing the little mountain.
What the hell?
Baya yaklaştılar şimdi.
What is he doing up there?
Saldırı maldır bu Elmo.
He's the king of the...
Aa gördü.
Oh. Oh.
Mobizen'in nasıl kullanılıyor?
Abi bu Elmo gördü bunları galiba.
He might have seen the drone. Is he looking for the drone? You think so?
Odunlar var orada.
I think so. He can't see it yet, though. Oh my god, look!
Of, bakıyor abi, ne yapıyor bu Elmo?
<laughs> Wait, I think he sees it.
Kafayı yemiş ya bu Elmo baya.
Well, that's not good, right?
No, but I want to get him away from this mountain.
Bakıyor böyle abi ya.
I can literally see him. He'll see the car if I get out of the car now, right?
Bak bu Elmo böyle saklanıyor buralarda.
Yeah, no, let's...
So maybe I should lure him away from it.
Elmo ve bazen çıktı.
Yeah, drag him with the drone, like, further away.
Like far away?
Yeah.
Okay, let me get close to him, get his like attention, and we'll see if I can get him away from this.
Bir dakika.
Oh crap! I got way too close.
Ne yapıyor abi bu Elmo?
Oh crap.
Oh.
Oh no! Bro, this is bad. This is really bad. What the heck? Oh my god, what the hell?
Ne garip be.
What is he doing?
He
Kırmızı.
Come here, come here, come here.
definitely sees the drone.
Oh, no, he's not looking at the drone.
Abi bir şey oluyor orada. Bir şey
He's going
What is he doing?
atacak mı acaba?
through, like, wood or something.
Drone'a galiba oradan Odun gibi parça alacak, atacak galiba.
Look, even Even Ollie's looking.
Yok.
Let me get closer. Maybe if I get close, Look, bro, I'm literally touching his face.
Yeah, get closer.
Look how close. Oh my god.
Oh, drone'a vurdu lan.
Oh crap. Yo, I almost touched him. I almost touched him with the drone.
Galiba. Vuruyor.
Oh, he's pissed. He's pissed now. He's running after it.
Ya abi ya, nasıl bir şeysin Elmo?
Okay, I gotta back up. I gotta back up more. He's literally coming at it.
Elmo ne yapacak?
Okay. Here, let me lure him onto that, maybe that hill right there. Oh, he just fell.
O yükseğe çıktı çatıya.
Oh crap. I gotta get up.
Onlar yükseldi.
Let me lure him onto like one of these hills.
Okay.
And then I'll keep the drone this direction.
Taş aldı.
Oh, he's gonna throw a rock at me. Oh shoot!
Taş atıyor lan.
He didn't hit it. He didn't hit it. Okay, here. Let me.
O da tarıyor böyle Elmo. Taşla tarıyor.
Wanna control him and bring him.
Terörist gibi.
Oh my god, he's gonna throw a giant boulder.
Holy.
Köpeğe bakın ne tatlı ya, orada arkada duruyor.
Wow, that wasn't even close, bro.
Hiçbir şey anlamadım.
That wasn't even close.
I thought it was gonna like just hit the drone.
Köpek anlamıyor ne yapıyor lan bunlar diyor.
The end of the day, he is Elmo, right?
Yeah.
Okay.
Uykusu geldi köpeğin bunları izler.
I think this is good. He's not looking this direction. Maybe it's my time to like sneak up.
All right.
Okay, here. So there's the truck right there.
Ne?
There. Going to bring the drone just a little lower.
Aa, bu az sonra. Aa, Jester gitmiş. Durmuş hocam. Ben demin programda gördük zaten. Ya program derken ilk başta Jester gidiyor ve arabaları şurada, beyaz araba.
Ya bana bir şey anlatma ya.
Sana anlatmıyorum, arkadaşlar anlat. Bak arkadaşlar, bu gelecek, kılıçla mı ne bir şeyle vuracak Elmo'ya. Bir an bir şeyler olacak.
Lan 5 dakika durdurmuşsun ya.
Yok abi, durdurmadım.
And I need to keep Elmo's attention on the drone so that Jesse can sneak up on him.
Bak Jester gizli gizli geliyor.
It's okay, Ollie.
İyi fark ettim.
It's okay. Things are gonna be okay.
Köpek de bağırmaya başladı.
Bak hep böyle bir
Evet.
I need to back the
Arkadan Jester geliyor, şu odunların oraya saklandı. Vuracak, ben öyle gördüm demin. Size görmüşsünüz.
Come on, come on.
Aa bu
Okay.
Dedim Jester nerede? Unutmuşum.
Ya üçüncü de var.
Susun abi ya.
There's Jesse is right there.
Sus.
He's like 30 feet away from Elmo. Come on. Okay, I'm gonna bring the drone a little closer.
Köpek mızlamaya başladı. Niye anlamadım ama.
You got this, Jesse. You got this.
Jester yaklaştı.
You got this.
Bayağı yaklaştı. Of. Ne oldu abi, gördün mü?
He's gonna see him.
Elmo drone'a baktırmaya çalıştırıyor ki arkadan iyi saldırsın.
Okay, I got his attention again.
Hadi saldır yavaş yavaş.
Come on, Jesse, you got it.
Hadi be, hadi be, devirirsin be abi. Reklam mı? <laughs> Abi bu ne ya?
Your thing. All right. He's gonna go up.
Yaklaştı. Hadi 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 hadi.
He's gonna get him.
Elinde bir şey var, sopayı mı? Uy.
Oh, we got him.
İndirdi Elmo'yu.
Okay, I'm gonna bring the drone a little closer.
Aa, ha. Bir video daha var galiba, Elmo'nun maskesini mi açıyorlar ya da şimdi açacaklar Elmo'nun maskesini.
Oh my god. They're like really, really fighting now.
Bu güzel video beğeni bu iyi bir beğeni gelirse bunu da o videosunu izleyeceğiz.
Look at them. Holy, they're like scrapping.
Bayılttı Elmo'yu.
Wait, I think Jesse
Görürsün sen.
I think Jesse like knocked him out or something.
Elmo'yla mı konuşuyor, ne yapıyor? Jester.
Oh,
O itti onu.
Oh
Kalkmış, ben onu bayıldı sandım. Konuşuyorlar.
Oh, no, they're running. Okay, I gotta follow them.
Böyle boks yapıyor. Jester kaçıyor, geliyor. Kaç abi, kaç kaç kaç.
Oh no.
Düştü mü ya? Ayağa takıldı de Jester. Ha, kaçtı.
Run, Jesse, run.
Kaç kaç kaç.
One sec. Yo, Jesse.
Ah, geliyor yanına.
Okay.
Gel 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 Jester gel.
Jeez, how do I?
Siz de Jester abi izleyebilirsiniz. Jester diye bir kanal var.
Jesse, Jesse.
5 milyon falan.
Get in, get in, get in.
Bin bin abi, hadi basın basın. Abi sonunda adam kurtuldu ya Elmo'nun. Elmo nerede?
He's in the bed. See him?
Arkada.
I just saw some.
Is he in there?
Yeah, he's in there. He's in there.
Arabanın şeyine binmiş. Kasasına. Uf.
Get him out now.
İn in. <laughs> Ay, bayağı korkmuş. Ne yapıyor lan, kasaya nasıl binmiş?
Get him out, get him out, get him out.
Aa,
Come on, get him.
kaçıyor mu ne? Düştü.
Okay, get back inside, get back.
Kapattı kasayı.
Drive, drive, drive.
İndirdiler onu yere. Gidiyorlar.
Look at him. Oh my God.
Gal Orada oynadı.
Oh my God, guys.
Koşuyor mu yine lan? Ay, ne lanet şeymiş.
Oh my God, guys.
Heh, eve geldiler.
What the hell just happened?
Eve geldiler. Yani böyle arkadaşlar, bunlar eve geliyor falan, video bitiyor. Neler olduğunu falan, korktuğunu anlatıyor galiba. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için görüşürüz. Bay bay.